Çekelim. Bakalım neler söyleyecek. Pişman mıymış? Hadi bakalım, belki ilahi bir adalet tecelli ediyor ha canlar, belli mi olur? <laughs> Yani vallahi de billahi de tillahi de bazen ben bile kendimden korkuyorum canlar. Yani <laughs> ara sıra kendimden böyle endişe ettiğim anlarım çok oluyor benim. İlahi adalet dedi yahu. Daha ne desin ya? Daha ne? Hadi pişman olmasın da görelim. Acı çekmek dedi. Geçmişin izi, özür dilemek dedi. Size yaşattıkları için pişman olmadığını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Burada bir ilahi adaletin müdahalesi söz konusu. Aynı zamanda aşırı derecede vicdan azabı var, acı çekiyor ve bu geçmişinde yaşattığı bir durumdan dolayı olduğunu söylüyor. Acaba gitsem, özür dilesem, hakkını helal et desem eder mi ki diye kara kara düşünüyor anlaşılan. Peki, devam edelim. Aşıklar, Kılıç Kraliçesi, Değnek Sekizlisi ve Kupası. Şimdi yaşattıkları için pişman mı? Ee, burada pişmanlık var mı? Var gibi. Şimdi neden var gibi devamında daha net anlayacağız. Şimdi Aşıklar kartında kişi bir seçim yaptı. Ne yaptı? Dedi ki işte ailem, işte geleneklerim, işte işim, ne bileyim daha farklı, işte evliyim, eşim ya da geçmişimden sevgilim geldi, o, ona karşı duygularımı hissettiğimi fark ettim, seni terk etti değil mi? Bir şekilde terk edildiniz ya da siz terk ettiniz. Kişi burada bir seçim yapma arefesine geçiyor. Yani ben doğruyu göremedim, ben doğruyu fark edemedim. Doğal olarak gerçekten sevdiğim diğer yarıma bir haksızlık ettim. Ve o bir kılıç kraliçesi enerjisine sahip. İstikrarlı, akıllı, ne istediğini bilen, e, siyah beyaz sadece gri yok onun hayatında. Bir o kadar güler yüzlü, adil, e, hiçbir zaman eşitsizlik yapmayan, haksızlık yapmayan ve burada değnek sekizlisiyle bu kılıç kraliçesini seçmedim. Ben gittim başka şeyleri seçtim. Artık seriden bir şeyleri değiştirmem lazım. Hani bir, bir şey, bir aksiyon almam lazım. Buna da böyle gideceğim. Ondan özür dileyeceğim. Kupasıyla. Hadi bir daha başlayalım. Hadi yeniden başlayalım. Sana yaşattıklarım için pişmanım. Bize bir şans daha verir misin? Olur mu? Olur. Niye olmasın? Evet. Tılsım onlusu. Joker kartı.
Değnek dörtlüsü ve tılsım altılısı. Net. Yani yaşattıklarına pişman. Evet, kendi konfor alanımı seçtim. Yeniden bir şeyleri başlatmam gerektiğini biliyorum. Ve nasıl yapacağım? Hayatımdaki bu durumu özür dilerim. Buraya değnek dörtlüsü dedim ya, kılıç dörtlüsü bu arada, özür dilerim canlar. Hani hayatımdaki önceliklerim, sıralamam farklı. Ama ben e, bunun doğru olmadığını fark ettim. Çünkü ona haksızlık ettim ve ona bu hakkı vermeye geliyorum. O bunu hak etti. E, maddi manevi ona bir şeyleri verip ondan helallik almam lazım. Aksi takdirde hayatımda hiçbir şey yolunda gitmeyecek. Bunu biliyor. Yani doğal olarak yaşattıklarına pişmanlık duyacak olan biri var burada. Devam edelim. Asılan adam, <coughs> para üçlüsü, tılsım üçlüsü, tılsım kraliçesi ve kupa beşlisi. Derin pişmanlıklar, derin üzüntüler, yaşattıklarına pişmanlık. Kendi konfor alanımı seçtim. Ailem dedim, o dedim, bu dedim. Yeniden başlatmak istedim. Ve sıralamamı doğru yapamadım belki ama hak vereceğim. Hakkını vermeye geliyorum. Çünkü ben artık her şeye bakış açımı değiştirdim. Gerçekte ne yapmam gerekiyordu? Gerçekte bu ilişkiyi nasıl götürmem gerekiyordu? Nasıl bir haksızlık yaptım ben ona? Doğal olarak bu benim hayatıma çok farklı yansıdı. İşim gücüm hiçbir şey belki yolunda gitmedi. Projeler hazırladım. Bir şeyleri yapmaya çalıştıkça yapamıyorum. Çünkü odağımı toplayamıyorum. Neden? E, burada bir de aile faktörü var. Gelenek, görenek. E, bir tarafta da onun bir duruşu var. E, eşim var, annem var, o var, bu var. E, ben böylelikle arafta kalıyorum. Seçim yapamıyorum ama pişmanım yaşattıklarıma. Yani çözüm arayışım devam ediyor. Ee, özü neydi? Sorumuz neydi? Yaşattıklarına pişman oldu mu? Buyurun. Pişmanlığın nirvanası var burada. Ama iş bunu hayata geçirip, eyleme getirip, işte bunu size gösterme kısmında sıkıntısı var bu kişinin. Bunu sadece kendi içsel dünyasında düşünüyor. Belki de size hiçbir şekilde yansıtmıyor olabilir bu kişi. E senin içinde yaşadığını ben nereden bileyim yani, değil mi? Bir şekilde bunu sen burada değnek sekizlisiyle hani seri seri bir şeyler yapman, aksiyon alman gerektiğini biliyorsun. E bana haksızlık ettiğini de biliyorsun. Hakkımı da vermek istiyorsun. O zaman sen pişmansın yaşattıklarını. Gel bunu eyleme dök.
Dökmezsen gelir böyle ilahi adalet tepene çöker. İki iki daha dört. Bu da değişmez bir gerçek. Doğru tektir. İki tane doğru olmaz. Gerçek sevgi böyle bir şeydir. Sizi seven, sizi önemseyen, size değer veren, size yaptığı haksızlıkların farkına varan bu kişinin eninde sonunda bu durumu fark edeceği bir süreç yaşayacağı burada bize yansıtılan durum canlarım. Evet, bugünkü açılımda böyle geldi. Hepinize en güzelini emanet ediyorum. Sevgiyle kalın, akışta kalın, hoşça kalın.